Merhabalar. ŞinasiTek ile 7.19'a hoş geldiniz. Saf ile iyi insan arasında nasıl bir ilişki vardır?
Saf insan kötü olabilir mi? Kötü durumlara girebilir. Korkudan o kötü duruma ortak olabilir. Yani her şeyin özünde o neden sonuç ilişkisini kurabilme ve akabinde sorumluluk bilincinde olabilme yatıyor.
Yani hem saf hem kötü insan olmak mümkün mü peki?
Yani kötüye bakış açısına göre de değişir. Yani şimdi siz karbondiokside kötü zehirli bir gaz olarak bakıyoruz değil mi?
Evet.
Bir şekilde kötü yani. Zehirleyebilir, zarar verebilir. Ama karbondioksit aynı zamanda yeşillerin, bitkilerin yaşam kaynağı, fotosentez olayına giriyor.
Bitkilerin yaşam kaynağı.
Peki orada bir yani kötünün iyiyi tetiklediği bir durum söz konusu. Yani ben bu şekilde bakıyorum. Hani safın iyi olması ya da kötü olması durumu eğer sorumluluk bilinci tam gelişmemiş bir insansa, neden sonuç ilişkisini kurabilecek yetiye sahip değilse ki çoğunluk öyle, daha çok uyum üzerine ve otorite gerektiriyor bu insana.
Evet.
Yani iyi olma potansiyeli de taşıyor, kötü olma potansiyeli de taşıyor. Tehlikeyi bertaraf edecek şeyi, deneyimi kazanmamış. Kazandıktan sonra nasıl bir seçim yapar? O ayrı bir şey.
Evet.